Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Hexer iyi oynayacağız. Kendi tabanını geri takın. Neyse öğretiyor şimdi, girdim. Onunla çarpışma, bununla çarpışma. Ya biliyoruz biliyoruz, ben bütün oyunları biliyorum. Al al işte. Okey. Yürü git. Başla. Genleştirme kalan denemeler. Hadi bakalım. Biraz zor. Kontrolü. Küçük küçük oynayın. Yani ilk başta büyük oynayabilirsiniz. Ama dikkatli olun. Yani büyük oynamamaya çalışın. Bu ne diyor? Ha, bunun için. Okey, anladım. Zor, korkuyorum. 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 Harita baya büyük. Onu söyleyeyim. Baya baya büyük. Ve biz bunu içten içe yiyip bitiriyoruz. Arkadaşlar kontrolü çok zor. Bunu da oradan söyleyeyim. Kontrolü baya zor. Kontrolü bayağı zor. Haritayı ele geçireceğiz bu bölüm. Bunu unutmayın. Kendi dünyanın en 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 büyük krallığını kuracağız. En büyük biz olacağız. Öldürür. Hexer io. Bu da bitti. Bizim krallığımızın sonu. Neyse. Bir daha. Piper io var. O bundan daha kolay. Piper io. Pış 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 pış. 13.yüz. 11.yiz. 10.yuz. Seni ben bir öldüreyim. Sen Armani. Sen bu oyunda yoksun.
Öldü. Keşke ben ona bassaydım. Neyse. Okey. Zor işte kardeşlerim, arkadaşlarım. Zor işte, zor zor işte. Haydi bayağı gidelim. Bayağı bayağı gidelim. Bayağı. Bayağı gidek. Bayağı bayağı. Kime takıldım öyle? Ha, beni öldürdüler. Ben de bayağı heyecan yaptım. 7 blok şimdi. Ve birleşti. 108 blok. Aba. Aşağı. Paşa. My friend your back. Paşa. 400. Sen kimsin benim topraklarıma geçiyorsun? Hey. <laughs> Yediler. Şöyle yavaş yavaş büyüyek, yavaş yavaş. Maşallah maşallah. Hayır. April olsun Kelly. Eksi iyi. Ya öldürmesini de büyük büyük büyümek istiyorum yani. Ben büyük büyümek istiyorum. Küçük değil ya. Ben böyle büyümek istemiyorum. Ben büyük büyümek istiyorum. Böyle. Böyle. Bak böyle böyle böyle. Sen benim topraklarımdan ne cüret alırsın? Ne cüret. Birinci sıraya yükselmeden bu şeyi bitirmiyorum bölümü. Birinci sıra olacağız. Başka yolu ya da çaresi yok. Yok. Kırık. Of ya. Yok, bu böyle olmayacak. Gel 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 gel. Ben senin bir işini bitireyim. Yakınımdan temizleyeyim. Ya biz birinci sıraya nasıl yükselelim? 1000 tane. Öf. Yüksel yüksel bitmeyecek o. Oha ya.
Hadi bakak. 397 biz kaç? Oo, 3. sırada, ikinci, birinci olduk arkadaşlar. Birinci, ikinci. Birinci, ikinci. Bukle gibi. Öyle. Allah Allah. Bana gelemezsin ki. Ben buraların en büyüğüyüm. Aa, değilmişim. Hoppa. Sen de değilsin. Sen giremezsin. Ermeni öldüm. Öf, ama birinci olduk yani şimdi gönül rahatlığıyla videoyu bitirebilirim. Birinci olduk sonuçta. Hayır, koş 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 koş. Of. Koş. Sen benim topraklarımda ne geziyorsun? Sorması ayıp. İzinsiz, izin kağıtsız ne geziyorsun? Hı? Sorabilir miyim? Ne geziyorsun? Hoppa. 9 blok daha. Hoppa. Sen ne geziyorsun burada kardeşim? Sen burada ne geziyorsun kardeşim? Sen ne? Aha, ikimiz de ikimizi bitirdik. Güzel. Kafa kafaya. Tak diye. Aa, 150 ile başladık. Keşke öldürseydim. Başımıza bela olur şimdi o. Şimdi gel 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 gel. Sen gel, sen de gel. Püf, niye başkaları için kendimi feda ediyorum sorması ayıp. Niye ayıp olsun ki? Sormaz. Sormak niye ayıp olsun? Soruyorum işte yani. Sorsan ayıp, sormasan ayıp. Allah Allah. Kaç blok oldu? Öf, tam zamanında. Çat, sen de gittir. Şimdi tak 37 blok da buradan. 5. sıradayız. Çat, ikimiz de bitirdik birbirimizi. <laughs> Sevdim, çat çat. Ya niye geliyoruz kafa kafaya ya? Gidin büyüyün siz de. Benden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ben ne yaptım size? Allah Allah. Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Ne işin var senin burada? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Ne işin var senin burada? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Senin ne işin var burada? Ağlıyor mu? Gülüyor mu? Benim ne işim var burada? <laughs> Benim bana döndü. Kaç dakika oldu? 9. Biraz daha oynayalım.
Çat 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 bum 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 çat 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 bum bum bum. Kime geliyorsun? Gözlüklü. Aynı benim gibi. Çat. Hadi gel gel gel, kafa kafaya gel. Ve sen ölüyorsun. Bana bir şey olmaz. Sen de ölüyorsun. Bana bir şey olmaz. Şimdi çat diye ölüyorum. <laughs> Dördüncü olduk. Tabii. Başka kim olacak dördüncü? Biz birinci olmalıyız. Nokta. Birinci olmak için oho varımızı yoğumuzu vermemiz lazım. Hadi çat. Aa, birdenbire ikinci olduk. Güzel de biz birinci olamayız. Sen kimin bloğunu çalıyorsun lan? Manyak. Hayır ya. Olamaz be. Üf. Çatırt. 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 <laughs> Çatırtattı beni. En iyi 837. Çatırt diye çatırtattı beni. Bam bam biri biri bam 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 biri biri bam bam bam. Şimdi buradan bir gideceğiz. Çatırt diye nasıl öldüm oğlum ben? Hayır ya, santim kalmıştı. Ben büyük hedeflere nail olmak isterim. Küçük küçük değil. Büyük şeyleri severiz. Böyle ölmeyeyim. <laughs> Şansım yok. Beni nasıl buluyorlar? Takip mi diyorlar? Niye diyorlar? Niçin ediyorlar? Neden ediyorlar? Sevmiyorlar. Hadi bakalım, bakalım, bakalım. Haydi bakalım ben de seni öldüreyim. Ne dersin? İki kişi ortadan kayboldu. Ha ha ha. Ha ha ha. Bu kim acaba? Kaçıncı sırada? Niye sırada? Ne için sırada? Neden sırada? Kimi seviyor sırada? Kim için sırada?
Ta ta çat bam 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 çat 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 bam bam bam. Tak ki ki kim baram. Çat. Çat tırt. Diye gittim ben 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 diye gittim ben ben. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsınız. Hoşçakalın. Bay bay. Bye.